Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu her gün kendimize nasıl katkı sağlayabileceğimizle ilgili. Eğer hayatımızı her gün kendimize bir şeyler katmak üzerine kurarsak, o zaman her gün bir adım daha ileriye atmış oluruz. Eğer her gün kendimize bir şeyler katabilirsek, zaman içerisinde kendimize kattığımız şeyler yavaş yavaş dışarıya da taşmaya başlar ve etrafımızdaki insanlara da, sadece insanlara değil, bütün canlılara da, bütün dünyaya da katkıda bulunmaya başlayabiliriz. Etrafa katkıda bulunmak için illa çok büyük şeyler yapmamıza gerek yok. Bazen sadece bir tebessüm bile bir insana çok büyük bir katkı sağlayabilir. Ama şimdi bugün gelin benim kendime katkı sağlayabilmek için gece yatmadan önce ve sabah uyandığımda kendime neyi tekrar ettiğimi sizlerle paylaşayım ve bunun bana nasıl kendime bir şeyler katma yolunda çok büyük yardımı olduğunu sizlere aktarmaya çalışayım arkadaşlar. Belki sizin de işinize yarar, belki bir denemek istersiniz. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin bir nefes alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, sizlerle paylaşacağım bu şey o kadar basit ki, o kadar yapması kolay ki, hiç öyle meditasyon gibi zor değil. Sadece bir cümle. Bu cümlenin içindeki anlam bizim zihnimizde bir kapıyı açıyor ve o kapıdan bize yeni katkılar gelmeye başlıyor. İyice böyle büyülendirerek anlatıyorum ki çok müthiş bir şeymiş gibi duyulsun ama aslında gerçekten o kadar basit, o kadar kolay bir şeyden bahsediyorum ki. Ama önemli olan tarafı ne? Bu cümleyi tekrar etmek benim olaylara karşı bakış açımı çok farklı bir noktaya götürüyor. İşte bu yüzden de kendime bu noktada katkı sağlama yolunda bu cümlenin bana çok hizmet ettiğini düşünüyorum. Yaptığım şey şu arkadaşlar. Gece Uykuya dalmadan önce, belki yatmadan önce dua ediyorsunuzdur, belki kafanızdan geçirdiğiniz bazı şeyler vardır. Bunun içine de bunu ekleyebilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız hiç sorun değil, sadece bu cümleyi de söyleyebilirsiniz. Ya da bu anlama gelecek başka bir cümleyi, size daha çok hitap eden bir cümleyi kendiniz oluşturup kendiniz deneyebilirsiniz. Gece yattığımda kafamı yastığa koydum. Uykuya dalmadan önce tam o huzurlu noktada bir kere en çok yapmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Yatağa yattığım zaman yastığın, yatağın, varsa üzerimdeki örtünün tadını çıkarmak. Çünkü o anda o uykuya dalmadan önce orası dünyadaki en güzel yerlerden bir tanesi. Öncelikle onun bana verdiği güzel duyguyu harekete geçirmeye çalışıyorum. Ondan sonra kendime şunu tekrar ediyorum. Bugün öğrendiğim her şey için çok teşekkür ederim. Ve yarın sabah neyi öğreneceğimi, yarın gün içerisinde neler öğreneceğimi sabırsızlıkla bekliyorum, merak ediyorum. Bakalım yeni gün bana neler getirecek. Bu cümleyi kendime tekrar ettiğim zaman ne yapmış oluyorum? O gün yaşadığım olayları, olumlu ya da olumsuz, hiç fark etmez. Bütün o olayların bana bir şeyler öğrettiğini kendime kabul ediyorum. Yani karşıma çıkan deneyimlerin benim için bir rehber olduğunu aslında kendime vurgulamış oluyorum. Karşıma çıkan deneyimlerden öğrenecek bir şeyim varsa demek ki o deneyimler bana bir şey öğretiyor. Bana ne öğretebilir karşımdaki deneyim? Hep neden bahsediyoruz? Karşımıza çıkan deneyimler aslında bizim iç dünyamızın bir yansıması. İç dünyamızı görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Belki hissedebiliyoruz. Ama karşımıza çıkan deneyimler bizim o görünmeyen iç dünyamızı bize görünür hale getiriyor. Yani burada çok önemli bir rehber var. Göremediğimiz iç dünyamız görünür bir şekilde karşımızda duruyor ve eğer biz bu deneyimleri buradan bir şey öğrenebiliriz noktasından değerlendirirsek, burada öğrenilecek bir şey var noktasından değerlendirebilirsek, o zaman bu bizim hayatımızın ilerleyen günlerinde, haftalarında, aylarında, yıllarında bizim hep kendimize katkı sağlayarak yola devam edebilmemize imkan sağlayacaktır. Çünkü insanın yaşadığı olumlu ya da olumsuz her türlü deneyimden öğreneceği bir şeyler var. Olumsuz deneyimlerden neyi öğrenebiliriz? İç dünyamızda o olumsuz gibi gördüğümüz deneyimde İç dünyamızda ona sebep olan şeyin ne olduğunu fark edebiliriz. Belki tam olarak adını koyamayabiliriz. Ama ne olduğunu birazcık daha net bir şekilde görebiliriz. En azından neyden olabileceği hakkında bir fikrimiz olabilir. Genellikle bunun yerine ne yapıyoruz? O olumsuz deneyimde bizim dışımızdaki kuvvetler kimdir veya hangi varlıklardır, artık adına ne diyorsanız, hangi enerjilerdir hiç önemli değil ama bizim dışımızda her şeyi suçlayabiliyoruz. Ama kökenini kendimizde aramazsak çözümün de bizde olmadığını kabul etmiş oluyoruz. Dolayısıyla karşımıza çıkan her deneyimi bir öğrenme fırsatı olarak görebilirsek o zaman kendimize çok şey katabiliriz. Olumlu tecrübeler bize neleri öğretiyor? Olumlu tecrübelerde kendi içimizdeki o tecrübeyle, o deneyimle ilgili olan olumlu düşüncelerimizin bir sağlaması olarak karşımıza çıkıyor. Eğer istediğimiz yönde bir tecrübe yarattıysak kendimize, demek ki o konuda, o alanda o tecrübeyi yaratabilecek inançlara sahibiz. Bu bizim için çok ciddi bir motivasyon. Çünkü bazen işler istediğimiz gibi gitmediğinde hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor diyebiliyoruz. Ama aslında yolunda giden şeyleri görmezden geldiğimiz için hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi gözüküyor. Aslında birçok şey yolunda gidiyor. Ama bizim odaklanmayı seçtiklerimiz yolunda gitmeyince, başka bir şeyde odaklanmayınca tabii ki hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi oluyor. Dolayısıyla olumlu ya da olumsuz hiç önemli değil. Her deneyimden öğrenilecek bir şeyler var. O yüzden yatmadan önce bugün öğrendiğim her şey için çok teşekkür ediyorum. Yarın neler öğreneceğimi merakla, heyecanla bekliyorum. Bu geceki kısım. Ondan sonra sabah uyandık. Sabah uyanınca da ben hep uyandığım zaman bir bardak ılık su içmeyi seviyorum. Onunla birlikte ondan önce olabilir, onu içmeden hemen sonra olabilir. Çok da önemli değil ama henüz böyle gün tam anlamıyla başlamamışken bu güzel güne uyandığım için çok teşekkür ediyorum. Ve bugün neler öğreneceğimi sabırsızlıkla bekliyorum. Gece söylediğim şeyi bir de sabah kendimize tekrar hatırlatıyoruz. Uykudan uyanmışken, henüz günün frekansına, akışına girmemişken bu hatırlatma ile birlikte günün ilk saatlerinde kendimizi, duyargalarımızı açıyoruz, alıcılarımızı açıyoruz ve kendimizi deneyimlerimizden bir şey öğrenme noktasına getiriyoruz. Bunu belirli bir süre yaptıktan sonra fark edeceksiniz ki karşınıza çıkan her deneyimde ister istemez o deneyimin kökenini kendinizde arıyor olacaksınız. Burada çok ufacık bir uyarım var arkadaşlar. Lütfen aşırıya kaçıp her yaşadığınız deneyimle ilgili acaba bu neden oldu, bu neden oldu gibi düşünmemeye çalışın. Daha çok hissetmeye çalışın.
Olumsuz bir deneyim mi yaşadınız? Onun öncesinde olumsuz bir enerji etrafa yaydığınızı düşünüyor musunuz? Kafaya bir şeyi çok mu taktınız? Yoksa her şeyi olumlu yaptınız, bilinçli olarak yaptığınız her eylem olumluydu. Arkasında olumsuz bilinçaltından gelen bir şey mi vardı? Tamam, çok güzel. Sadece o deneyimle ilgili çok minimal bir analiz yapın ama çok fazla derinlere inip kurcalamayın. Çünkü bu sefer ne oluyor? Bu sefer bilinçaltı kocaman bir dünya. Ve o kadar karışık ki, o kadar çok şey var ki orada. Sadece kendi yaşantımızdaki şeyler yok. Genetik aktarımlar var, belki önceki yaşamlar var, bir sürü şey var. Bunların arasında kaybolma ihtimalimiz çok yüksek. Sadece o deneyimi çok minimal bir şekilde, olumsuzsa bu olumsuzluğa ne yol açmış olabilir? Olumluysa bu olumlu deneyimin kökeni bendeki olumlu düşüncelerin kaynağının olduğunun sağlamasıdır. Kuramadım cümleyi, özür dilerim deyip geçip gidelim. Ama dediğim gibi çok fazla detaya inerek kendimizi detaylarda boğmayalım. Çünkü bu sefer işin içinden çıkmakta çok zorlanıyoruz. Bu şekilde hayatımızdaki yaşadığımız olaylara bir öğrenme fırsatı olarak bakabilirsek ve bu hatırlatmayla bu öğrenmenin her gün her deneyimde gerçekleştiğini kendimize otomatik olarak kodlayabilirsek, artık bir refleks haline getirebilirsek her gün kendimize ister istemez bir şeyler katıyor olacağız arkadaşlar. Çünkü sonuç itibariyle deneyim olumsuz bile olsa insan o deneyimden bir şey öğreneceğini kabul ediyorsa o zaman o olumsuz deneyimin içine bir tane olumlu unsuru kendiliğinden koymuş oluyor. Yani aslında bir noktada olumsuzu olumluya doğru çevirmiş oluyoruz. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve hiç vakit kaybetmeden bu geceden itibaren bunu denemenizi size şiddetle tavsiye ederim. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.